Yüce Rabbimize ne kadar şükretsek azdır. Hazreti Muhammed Mustafa aleyhisselam Efendimiz'e bizi ümmet kıldığı için. Bakınız kıyametteki manzarayı Hazreti Peygamberimiz bize anlatıyor. Kıyamet gününde herkes şefaatçi arayacak, yardımcı arayacak ve bütün insanlık ilk dedemiz Adem Aleyhisselam'a gidecekler ve diyecekler ki ya Adem, siz bizim ilk dedemizsiniz. Ne olur bize şefaat edin, yardım edin, Allah'a bizim için dua edin deyince Adem Aleyhisselam şu cevabı verecek. Diyecek ki Allahü Teala bugün çok gadaplı. Ben de Allah'a karşı mahcubum ve cennetten çıkarıldım. Benim de Allah'a bir şey demeye yüzüm yok. Siz en iyisi gidin ikinci atanız olan Nuh'a gidin diyecek ve bütün insanlık Nuh Aleyhisselam'a gidecekler. Ya Nuh, sen bizim ikinci dedemizsin, ikinci atamızsın. Ne olur bize dua et, bize yardım et. Nuh Aleyhisselam diyecek ki ey evlatlarım, ben de sizin ikinci atanızım ama bugün ben de Allah'a karşı mahcubum. Çünkü o tufan esnasında oğlumu gemiye almak istedim. Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala'nın bildirdiğine göre Allahu Teala ya Nuh, oğlunu gemiye alma. Nuh Aleyhisselam ya Rab, o bendendir. Allahu Teala senin yolundan gelen sendendir. Senin soyundan da gelse eğer senin yolundan gelmiyorsa o senden değildir diyerek Allahu Teala Nuh Aleyhisselam'ı ikaz etti. Buradan şunu anlıyoruz. Sülbümüzden, soyumuzdan da gelse eğer bizim yolumuzdan gelmiyorsa, Kur'an'a inanmıyorsa, Hazreti Peygamber'e inanmıyorsa o bizden değildir. Büyük Allah dostu öyle diyor. Yolumuzdan gelenler bizdendir, soyumuzdan gelenler değil diyor. İşte Nuh Aleyhisselam da mahcup. Diyecek ki ey evlatlarım, ben de Allah'a karşı mahcubum. En iyisi siz gidin diğer peygamberlere. Diğer peygamberleri böyle insanlar dolaşacaklar ve en son Hazreti Peygamberimizden evvel Hazreti İsa Aleyhisselam Efendimiz'e gidecekler ve Hazreti İsa Aleyhisselam da diyecek ki ben de Allah'a karşı mahcubum. Hristiyanlar belki benim suçum yok ama bana Allah'ın oğlu dediler. Ben de Allah'a karşı mahcubum. Allah'tan sizin için şefaat dilemeye, dua etmeye yüzüm yok. Siz en iyisi gidin ahir zaman peygamberi olan Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a gidin diyecekler. Ve bütün insanlık Hazreti Peygamberimize gelecek ve Hazreti Peygamberimiz genelde bütün insanlık için ve özelde de ümmeti Muhammed için Allah'a dua edecek ve Allah'tan şefaat dileyecek inşallah. Ne kadar şükretsek azdır. Yüce Rabbimiz bizi ona ümmet kıldığı için.